Dünyada sadakat kavramına dair bizim alıştığımızdan çok farklı bir anlayışa sahip birçok kültür var. Ancak dünyada bazı kadınların güç göstergesi olarak turistlere kendilerini sunmak zorunda kaldığı bir gelenek bulunan bir yer var. Bu yeni sansürsüz videosunda, dünyanın en uzak ve az bilinen ülkelerinden biri olan ama aynı zamanda en güzel ve büyüleyici olan Madagaskar'ı daha yakından inceleyeceğiz. Bir turist Madagaskar'ın güneyinde uzak bir köye geldiğinde bazı kadınların geceyi birlikte geçirmesi için sunulması adetten sayılan bir gelenek gibi şaşırtıcı geleneklere sahip bir takımada olan Madagaskar. Eşsiz meraklarla dolu bir ülke olan Madagaskar, ölülerin dansı olarak bilinen bir adetle ölülerine saygı göstermenin benzersiz bir yolunu bulmuş. Aileler ölülerini mezardan çıkarıp, onları hazırlayıp canlı atalar gibi onurlandırarak kutlamaya karar veriyor. Ki bu gelenek, korsanların en sevdiği ada olarak ün kazanan bir yere ait. Ya da tarih boyunca en büyük soykırımlardan birinin yaşandığı, nüfusun birkaç yıl içinde yarıya indiği yer. Dikkatlice izleyin ve bu videoyu kaçırmayın. İçindeki her şeyin sizi şaşırtacağından eminiz. Madagaskar, Hint Okyanusu'nun gerçek bir bilmecesi, dünyanın dördüncü en büyük adası ve Afrika'ya ait bir ada olarak, genişliği ve kültürel zenginliğiyle birçok kişiyi şaşırtıyor. Coğrafi izolasyonu ve ekosisteminin özellikleri nedeniyle nispeten düşük bir nüfusa sahip olan ada, gizemli ve büyüleyici bir havaya sahip. Afrika'nın doğu kıyısında yer alan Madagaskar, biyolojik çeşitliliğin bir cenneti. Yalnızca bu adaya özgü bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yaparak bilim insanları ve doğa gözlemcileri için bir mücevher değerinde. Egzotik lemurlar, parlak renkli bukalemunlar ve endemik bitkiler, burada güvenli bir sığınak bulur ve adayı keşfe aç. Doğal zenginliklerinin yanı sıra Madagaskar, kuşaktan kuşağa aktarılan ve Famadihana ya da ölülerin dansı gibi, atalarına derin bir saygı yansıtan geleneksel kültürleriyle dikkat çeker. Bu uzak konum, biyolojik çeşitlilik ve kültürel zenginlik kombinasyonu, Madagaskar'ı kaşifler ve doğa tutkunları için cazip bir destinasyon haline getirir. Tüm görkemiyle pek az kişinin tam anlamıyla bildiği güzelliklerle dolu bir yer. Madagaskar'ın iklimi, bölgelere ve mevsimlere göre büyük ölçüde çeşitlilik gösterir. Ada, iki ana mevsime sahiptir. Mayıs'tan Ekim'e kadar süren kuru mevsim ve Kasım'dan Nisan'a kadar süren yağışlı mevsim. Yağışlı mevsimde, özellikle kuzeyde ve iç kesimlerde sıcaklıklar sıklıkla otuz C'nin üzerine çıkar. Kıyı bölgelerinde ise Hint Okyanusu'nun akıntılarının etkisiyle daha ılıman bir iklim ve yüksek nem oranı görülür. Madagaskar adı, hem Malgaş dilinden hem de Portekiz tarihinden köken alır. Malgaşça'da Malgasların toprakları anlamına gelen Madina Kongo ifadesinin on beşinci Yüzyılda adayı ilk kez kaydeden Portekizli kaşiflere ilham verdiği düşünülmektedir. O dönemde ada São Lourenço Adası olarak adlandırılmıştı. Ancak zamanla yerel terim tercih edilerek adanın özgün kimliği vurgulanmıştır. Yıllar geçtikçe yerel isim Madagaskar güçlenmiş ve adanın resmi adı haline gelmiştir. Adanın otantik kimliğini temsil etmektedir. Çoğunlukla yerel halk tarafından konuşulan Malgaşça, bugün ülkenin resmi dilidir ve eğitimde, medyada ve kamu yönetiminde merkezi bir rol oynar. Ancak Madagaskar birçok bölgesel lehçeye de ev sahipliği yapar. Bu dil çeşitliliği, adanın zengin kültürel ve tarihsel dokusunu yansıtır. Ayrıca, Madagaskar efsanevi bir geçmişe sahip olup, on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda korsanlar için bir sığınak olarak ün kazanmıştır. Kıvrımlı kıyı şeridi, gizli koyları ve sayısız adacığı ile Madagaskar, Hint Okyanusu'ndaki ticaret yollarında seyahat eden korsanlar için mükemmel bir sığınak olmuştur. La Buse, Akbaba olarak bilinen ünlü korsan Olivier Levasseur gibi bazı korsanların adada hazine sakladığı ve bu hikayelerin hala hazine avcıları ve tarihçilerin merakını cezbettiği söylenmektedir. En ünlü korsanlardan bazıları hazinelerini Madagaskar'da saklamış, adayı kayıp zenginlikler üzerine kurulu efsaneler ve hikayeler için gerçek bir mıknatıs haline getirmiştir. Birçok gizem arasında, Madagaskar'ın kayıp hazinesi hikayesi yüzyıllardır hazine avcılarını, tarihçileri ve maceraperestleri büyülemektedir. La Buse olarak bilinen Olivier Levasseur, bu anlatıların merkezinde yer alır. Rivayete göre, Reunion adasında yakalanıp idam edilmeden önce, halka bir kriptogram fırlatarak, içinde Madagaskar'da sakladığı büyük hazinesinin yerini gösteren ipuçlarının olduğunu iddia etmiştir. Bu gizem, yıllardır yapılan sayısız çözümleme girişimlerine rağmen, çözülememiş bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Adanın derinliklerinde hala gömülü olabilecek zenginliklerin büyüsünü sürdürmektedir. Birçok kişi, bu hazine hikayelerinin zamanla abartılmış olabileceğine ya da belki de somut kanıtlar olmadan yalnızca birer efsaneden ibaret olduğuna inanıyor. Ancak Madagaskar'ın girintili çıkıntılı kıyıları ve saklı adalarıyla, Hint Okyanusu'nda korsanların en sevdiği sığınaklardan biri olduğu bir gerçek. Kayıp bir hazine bulma ihtimalinin büyüsü, günümüzde de yaşamaya devam ediyor ve gömülü kalıntıları arayan kaşifler ile hayalperestleri çekmeye devam ediyor. Bugün, Madagaskar artık yalnızca modern maceraperestleri değil, aynı zamanda eski sırları çözmek ve bir zamanlar efsanevi korsanların adım attığı topraklarda yürümek isteyenleri de kendine çekiyor. Günümüzde Madagaskar'a ulaşmak, cesur denizcilerin bilinmeyen topraklar arayışıyla okyanusları aştığı dönemlerden çok daha kolay. Efsanevi zenginliklerin varlığı kesin olmasa da, ada büyüleyici güzelliği ve doğal sırları ile ziyaretçileri kendine çekmeye devam ediyor.
Çoğu yolcu, ülkenin hareketli başkenti Antananarivo'daki Ivato Uluslararası Havalimanı'na uçakla geliyor. Daha cennet gibi bir kaçamak arayanlar içinse Nosy Be'deki Fascene Havalimanı, Madagaskar'ın en popüler turistik yerlerinden biri olan ve muhteşem plajlarıyla ünlü bu adaya kapı açıyor. Ayrıca, ada birçok bölgesel havalimanı ile donatılmış olup, geniş topraklarının kuzeyinden güneyine kadar çeşitli manzaraları ve zengin kültürü keşfetmeyi kolaylaştırıyor. Madagaskar, dünyadaki en büyük dördüncü ada olarak boyutuyla etkileyicidir. Sadece Grönland, Yeni Gine ve Borneo'dan küçüktür. Bu geniş kara parçası, yalnızca bir ada değil, yaklaşık iki yüz ada ve küçük adacıktan oluşan bir takım adadır. Bunların birçoğu hala ıssız olup bakir ve büyüleyici manzaraları saklamaktadır. Büyük Kırmızı Ada olarak bilinen Madagaskar, minerallerle zengin kırmızımsı toprağı nedeniyle bu ismi almıştır ve yoğun tropik ormanlardan kuru çöllere ve dik dağlara kadar uzanan, her biri kendine özgü vahşi yaşam ve bitki örtüsüne sahip farklı ekosistemler sunmaktadır. Adanın kalbinde yer alan başkent Antananarivo, Malgaş kültürünün zengin mirasını büyüyen bir şehrin dinamizmiyle harmanlayarak bu özgün adanın sıcak ve çeşitli ruhunu yansıtan canlı bir kültürel merkez olarak hayat bulur. Antananarivo'nun yanı sıra, Madagaskar otantik Malgaş yaşamını ve kültürünü yansıtan, her biri kendi gelenekleri ve manzaralarıyla dolu büyüleyici şehirler ve köylerle doludur. En ikonik destinasyonlardan biri, ana adanın kuzeyinde yer alan Nosy Be adasıdır. Beyaz kumlu plajları, inanılmaz derecede berrak suları ve yemyeşil bitki örtüsüyle Nosy Be, dalış ve şnorkelle yüzme meraklıları için bir cennet olup, huzurlu bir ortamda dinlenmek isteyenler için konforlu tatil köyleri sunar. Daha doğuda, Sainte Marie veya Nosy Boraha Adası, çiftleşme dönemi için gelen kambur balinalar için bir sığınak olarak bilinir ve ziyaretçilere mevsiminde onları yakından gözlemleme fırsatı sunar. İdeal plajlarının yanı sıra, Sainte Marie korsanlık geçmişini de saklar. Hint Okyanusu'nda seyreden korsanların eski bir üssü olan ada, büyüleyici manzarasının yanı sıra bir katman tarih ve gizem de barındırır. Madagaskar'ın güneyi, dünyadaki en ilginç manzara ve geleneklerden bazılarını barındıran gerçek bir doğal ve kültürel hazine sandığıdır. Öne çıkan yerlerinden biri, etkileyici kaya oluşumları, derin kanyonları ve çevresindeki kurak manzarayla çarpıcı bir tezat oluşturan gizli vahalarıyla ünlü Isalo Ulusal Parkı'dır. Bu park, benzersiz güzelliği ve Madagaskar'ın en büyüleyici ekosistemlerinden birini keşfetme fırsatı sunmasıyla doğa yürüyüşçüleri ve doğa severler için bir sığınaktır. Ancak, adanın güneyinde ve Nosy Be gibi turistik bölgelerde tartışmalı bir konu varlığını sürdürüyor. Turizmin bazı yerel toplulukları karmaşık bir şekilde etkilediği, genç kadınların, çoğunlukla da ergen yaşta olanların, turistlerle birlikte görünümünde artış olduğu gözlemlenmektedir. Bu olgu, eski geleneklerde kök salmış olmakla birlikte, Malgaş topluluklarını etkileyen ekonomik ve sosyal sorunları da yansıtmaktadır. Araştırmalar, Bu uygulamaların Madagaskar'daki bazı topluluklarda derin kültürel geleneklere dayandığını göstermektedir. Belirli köylerde, bazı etnik gruplardan bekar genç kızların hem yerel erkeklerle hem de yabancı ziyaretçilerle yakınlaşması teşvik edilir. Bu, misafirperverlik gösterisi ve toplumsal bağları güçlendirme aracı olarak görülmektedir. Bu gençler için, genellikle ergen yaşlarında olan bu kızlar için bu adet bir yetişkinliğe geçiş ritüelini temsil eder. Ailelerinden ayrılırlar ve yetişkinliğe geçişi ve evlilik hazırlığını simgeleyen küçük kulübelerde yaşamaya başlarlar. Bazı gruplar tarafından sürdürülen bu eski gelenekler, gençleri gece kulübelerine gelen erkeklerin varlığına karşı savunmasız bir duruma düşürmektedir. Yerel inançlarla köklü bir şekilde bağlantılı bu uygulamalar, birçok durumda erken yaşta hamileliklere yol açmakta ve bu genç kızların sağlığı ve geleceği üzerinde önemli etkiler bırakmaktadır. Bu gelenekler, kuşaklar boyunca sürdürüldüğünden Madagaskar toplumunda kalıcı bir etki yaratmıştır. Birleşmiş Milletler verilerine göre, Madagaskar, ergen gebeliği ve çocuk yaşta evlilik oranlarının en yüksek olduğu ülkeler arasındadır. Kız çocuklarının yaklaşık yüzde kırk bir i on sekiz yaşını doldurmadan evlenmektedir. Bu da onların fırsatlarını derinden sınırlamakta ve yoksulluk ve sosyal kırılganlık döngüsüne katkıda bulunmaktadır. Bu gençlerin geleceği üzerindeki etkilerinin yanı sıra, bir diğer endişe verici sorun ise, Madagaskar'a onları istismar etmek amacıyla seyahat eden yabancıların sayısındaki artıştır. Bu durum, toplulukların gelişimini ve yerel kadınların refahını tehdit eden bir sömürü gerçeğini daha da kötüleştirmektedir. Bu sömürü turizmi, ekonomik zorluklar ve kültürel uygulamalardan beslenerek, yeni nesillerin geleceğini derinden etkileyen bir kısır döngü oluşturmaktadır. Bu fenomen son yıllarda, karmaşık kültürel ve ekonomik faktörlerin etkisiyle daha da artış göstermiştir. Güney Madagaskar toplulukları üzerine uzman antropolog Jeffrey Kaufman'a göre, yerel adetlerin çoğu, genç kızların yetişkinliğe geçişine dair geleneksel Malgaş görüşünü yansıtır. Aileler için, kızlarının ziyaretçiler ve köydeki erkeklerle etkileşimde bulunmalarına izin vermek, evlilik ve anneliğe hazırlık olarak kabul edilir ki, bunlar Malgaş kültüründe temel aşamalardır. Bazı bu topluluklarda gençlerin kulübeleri, atalara saygı göstergesi olarak ana evin doğusunda konumlandırılmıştır. Bu ataların, ailelerin refahı ve kaderi üzerinde önemli bir manevi etkisi olduğuna inanılır. Bu uygulamalar, geçmişin ve ata inançlarının ritüel geçişleri ve aile yapısını derinlemesine şekillendirdiği bir sosyal yapıyı yansıtır. Ne yazık ki bu durum, Madagaskar'ın doğum oranlarının en yüksek olduğu ülkelerden biri olmasına katkı sağlamaktadır. Ülkede kadın başına ortalama dört çocuk düşmektedir. Bu yüksek doğum oranı döngüsü, kültürel gelenekler ve çoğunlukla kendi yollarını belirleme özgürlüğüne sahip olmayan genç kızların rolüyle yakından ilişkilidir. Kanal, bu geleneksel uygulamaların gençlerin kendi geleceklerini şekillendirmelerine olanak tanıyan bireysel seçimleri yansıtabilecek şekilde uyarlanabileceğini öne sürmektedir.
Bu da kültürel mirasa saygı duyarken aynı zamanda Madagaskar'daki gelecek nesiller için yeni fırsatlar yaratabilir. Madagaskar'daki aşırı yoksulluk, bu geleneklerin devam etmesine katkıda bulunan faktörlerden biridir. Şu anda, ülke dünyadaki en yoksul ülkelerden biridir ve kişi başına düşen G S İ H sadece beş yüz yirmi iki dolardır. Tarihsel olarak, Malgaş ekonomisi az çeşitlenmiş olarak kalmış, çoğunlukla tarım ve hammaddelerin ihracatına odaklanmıştır. Vanilya, en önemli ihraç ürünüdür ve Madagaskar bu değerli baharatın dünya üretiminin yüzde ellisinden fazlasını sağlamaktadır. Vanilyanın yanı sıra, ülke altın, nikel, kobalt ve demir gibi mineralleri de ihraç etmektedir. Ancak, birincil sektöre bağımlılık, sınırlı altyapı ve sosyal zorluklarla birleştiğinde, daha anlamlı bir ekonomik büyümenin önünde engel teşkil etmektedir. Bu ekonomik kırılganlık, birçok Malgaş'ın zor koşullarda yaşamasına neden olmakta ve eski geleneklere dayalı kültürel ve ailevi uygulamaların devamını etkilemektedir. Tarihinin belirli bir döneminde Madagaskar, ekonomik büyümesini ve halkın refahını olumsuz etkileyen katı düzenlemeler ve ticari kısıtlamalar getiren Marksist-Leninist ideolojiye dayalı bir yönetim modeli izlemiştir. Bu sınırlayıcı politikaların ve kırılgan ekonominin birleşimi, yüksek yoksulluk oranlarının devam etmesine katkı sağlamış. Bu da geleneksel adetlerle birleşerek, Madagaskar'ın genç yaşta hamilelik oranının en yüksek olduğu ülkelerden biri olmasına ve yoğun bir nüfusa sahip olmasına yol açmıştır. Bugün, ülke yirmi sekiz milyondan fazla nüfusa sahip olup, Liberya ve Kolombiya gibi ülkelerle karşılaştırılabilir bir nüfus yoğunluğuna sahiptir. İlginç bir şekilde, bu yoğunluğa rağmen, Madagaskar'da nüfusu iki milyondan fazla olan büyük kentsel merkezler yoktur. Zira nüfusun yaklaşık yüzde altmışı kırsal alanlarda yaşamaktadır. Bu kırsal karakter, ülkenin toplumsal yapısını ve ekonomisini yansıtmakta, topluluk geleneklerinin ve sade yaşam tarzlarının gündelik yaşamı şekillendirdiği bir yapı oluşturmaktadır. Madagaskar, milyonlarca yıldır devam eden coğrafi izolasyonunun bir sonucu olarak olağanüstü bir biyolojik çeşitliliğe sahiptir. Bu ayrışma, adada yalnızca oraya özgü olan bitki ve hayvan türlerinin gelişmesine olanak tanımıştır. Bitki ve hayvan türlerinin yüzde doksanı endemiktir. Yani sadece adada bulunmaktadır. Bu doğal zenginliğin en çarpıcı örneklerinden biri, Madagaskar'ın simgesi haline gelmiş olan lemurlardır. Boyut, davranış ve adaptasyon açısından şaşırtıcı bir çeşitlilik gösteren bu primatlar, küçük cüce lemurlardan daha büyük ve sosyal olan türlere kadar uzanmaktadır. Lemurların yanı sıra, Malgaş faunası, uzun boynunu yaprakları sararak yumurtalarını korumak için kullanan zürafa böceği ve bir metreye kadar sıçrayabilen Madagaskar dev faresi gibi benzersiz yaratıklarla doludur. Malgaş yaban hayatının çeşitliliği ve özgünlüğü sadece biyologları büyülemekle kalmaz.
aynı zamanda Madagaskar'ı tüm dünyadan doğa severleri ve bilim insanlarını çeken gerçek bir ekolojik hazine haline getirir. Madagaskar'ın bitki örtüsü de aynı derecede çeşitli ve büyüleyicidir. Birçok bitki türü yüzyıllardır yerel topluluklar tarafından tıbbi amaçlarla kullanılmaktadır. Antienflamatuar özelliklere sahip çalılardan, enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılan köklere kadar, yerli flora, kuşaktan kuşağa aktarılan bir bilgi hazinesinin parçasıdır. Bitkilerin yanı sıra, ada, çevreye uyum sağlama yeteneği olan canlı renkli bukalemunlar ve yırtıcılardan korunmak için toksin kullanan zehirli kurbağalar gibi etkileyici bir sürüngen ve amfibi çeşitliliğine ev sahipliği yapmaktadır. Bu türler, yoğun tropikal ormanlar, sarp dağlar ve korunan kıyı bölgeleri gibi eşsiz ekosistemlerde yaşamaktadır ve Madagaskar'ı gerçek bir biyolojik çeşitlilik cenneti yapmaktadır. Bu zengin ekolojik mozaik, bilim insanlarını ve doğa severleri büyülemeye devam ediyor ve her yıl gezegenin son vahşi yaşam sığınaklarından birini anlamak ve korumak isteyenleri kendine çekiyor. Madagaskar o kadar eşsiz bir yerdir ki, sayısız efsane ve mit ilham kaynağı olmuştur. Animasyon filmlerle popülerleştirilen ada, aslında aslanlar ve zebralar gibi büyük Afrika memelilerine ev sahipliği yapmaz. Bu yapımlarda yer alan tek yerli hayvan, Madagaskar faunasının gerçek bir sembolü olan lemurdur. Afrika savanasının simgesel hayvanları olan penguenler, aslanlar ve zebralar, Madagaskar'ın ekosisteminin bir parçası değildir. Bunun yerine, ada, seksen milyon yıldan uzun süre boyunca coğrafi izolasyonu sayesinde, sadece bu habitatlara uyarlanmış benzersiz bir fauna çeşitliliğine sahiptir. Madagaskar, insan yerleşimi açısından dünyadaki son bölgelerdendir ve kolonizasyonu benzersiz bir şekilde gerçekleşmiştir. İlk yerleşimciler Güneydoğu Asya'dan gelerek adanın kültürel temellerini atmıştır. Sonrasında, küçük Arap toplulukları da adaya yerleşmiş, bunu yüzyıllar sonra Avrupalılar takip etmiş ve etnik ve kültürel geleneklerin büyüleyici bir karışımını yaratmıştır. beş yüz seksen yedi bin kilometreden büyük bir alana sahip olan, Ukrayna veya Kenya'nın büyüklüğüne eşdeğer, Madagaskar, beş bin kilometreyi aşan bir kıyı şeridine sahiptir. Bu olağanüstü sahil, bakir plajlar, etkileyici mercan resifleri ve geniş mangrov ormanları barındırır. Çoğu uluslararası turizme neredeyse tamamen kapalı kalmış ve doğal güzellikleriyle deniz biyolojik çeşitliliğini koruyarak Madagaskar'ı keşfedilmeyi bekleyen bir cennet haline getirmektedir. Madagaskar'ın mangrovları ve diğer su kütlelerinde timsahlar yerel ekosistemde önemli bir rol oynar. Çarpıcı bir varlık olmalarına rağmen, bu sürüngenler genellikle insanlarla temastan kaçınır ve nadiren ciddi bir tehdit oluştururlar, erişilmesi daha zor alanlarda kalmayı tercih ederler.
Sucul faunanın yanı sıra Madagaskar, dünyanın jeolojik olarak en aktif bölgelerinden biridir ve küresel ana fay hatlarından uzak olmasına rağmen yılda beş yüzden fazla deprem kaydetmektedir. Bilim insanları, bu durumun adanın olağanüstü ince yer kabuğundan kaynaklandığını ve mantodaki hareketlerin yüzeye güçlü bir şekilde yansıyarak adanın sürekli değişen jeolojik dinamiklerini oluşturduğunu düşünmektedir. Madagaskar'ın yoğun tektonik aktiviteleri, merkez bölgesinde beş yüz ila bin metre yükseklikte uzanan yüksek yaylalar gibi etkileyici yükseltilerle sorumludur ve genellikle daha düz olan kıyı bölgeleriyle çarpıcı bir tezat oluşturur. Adanın en yüksek noktası olan Maromokotro Dağı, deniz seviyesinden yaklaşık iki bin sekiz yüz altmış yedi metre yüksekliğe ulaşır ve keşifçiler için göz kamaştırıcı manzaralar sunar. Doğal güzelliklerinin yanı sıra, Madagaskar, UNESCO tarafından dünya mirası olarak tanınan yerlere de ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan biri olan Ambohimanga Kraliyet Tepesi, halk için büyük kültürel öneme sahip eski bir mezarlık ve ruhani bir merkezdir. Atsinanana tropikal ormanları da dikkate değerdir. Nadir ve endemik türlerin yanı sıra, primatlar ve çeşitli lemur türlerini barındıran geniş flora ve fauna çeşitliliğiyle yalnızca doğal değil, aynı zamanda büyük kültürel öneme sahip hazineler olarak kabul edilir. Madagaskar'ın bir diğer ikonik yeri, adanın batısının büyük bir bölümüne yayılan ve milenyumlar boyunca erozyonla şekillenmiş kireçtaşı oluşumlarından oluşan etkileyici Tsingy de Bemaraha sıkı doğa koruma alanıdır. Keskin taş kuleleri, derin kanyonları ve doğal köprüleriyle bu sürreal manzara hayal gücünü zorlamakta ve dünyadaki en eşsiz yerlerden biri olarak öne çıkmaktadır. Tsingy, kayalık ve engebeli koşullara uyum sağlamış çeşitli türlerin yaşadığı zengin bir ekosisteme ev sahipliği yapar. Burada yaşam, doğa kanunlarını adeta zorlayan bir ortamda sürmektedir. Bu oluşumlar ve dikkate değer manzaralar, Madagaskar'ın sunduğu geniş çeşitlilikteki manzara ve merakların yalnızca küçük bir örneğidir. Unutulmaz deneyimler arayan her ziyaretçi için adeta bir keşif davetidir. Madagaskar'ı keşfetmek, duyuları harekete geçiren ve kalıcı anılar bırakan bir deneyimdir. Uzaktaki, az keşfedilmiş adalarından canlı kültürel zenginliğine kadar, ada ziyaretçiye benzersiz bir yolculuk sunmaktadır. Yalnızca bu gezegenin bu köşesinde var olan türler ile tropik ormanlardan kanyonlara ve dağlara kadar uzanan dramatik manzaraları, Madagaskar'ı macera, keşif ve doğa ile derin bir bağ kurmak isteyenler için unutulmaz bir destinasyon haline getirmektedir. Umarız egzotik Madagaskar adasının gizemleriyle dolu bu yolculuk sizin için de en az bizim için olduğu kadar heyecan verici olmuştur. Bu videoların hazırlanmasında gösterilen çabayı düşünerek bir like bırakmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyoruz. Bu, her hafta en iyi içeriği getirmeye devam etmemiz için bize en büyük desteği sağlar.
Bu videoyu beğendiyseniz ve henüz abone olmadıysanız daha fazla zaman kaybetmeyin. Şimdi abone olun ve ürettiğimiz büyüleyici videoları kaçırmamak için zil simgesini aktif hale getirin. Dünyanın en etkileyici yerlerinden birini keşfedin ve bu benzersiz adanın sunduğu harikaları görmek için hazırlanın.